Ne bu? Şaka yapıyor olmalısın. Angela oyuncağı var burada. Yani siz bir şey görebiliyor musunuz? OSFC yorumlara yazın ama Angela parkın tam ortasında şu an, şuna bakın. Angela lan drone'a doğru mu geliyor? Drone'a doğru mu geliyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, kaldır kaldır kaldır. OSFC şu anda tekrardan bu terk edilmiş parkın önündeyiz drone ile birlikte. Çünkü biliyorsunuz geçenlerde bu parkta My Talking Tom'u yakalamıştık drone'la ve şimdi de sıra My Talking Angela'da. Bakalım Angela'ya dair de herhangi bir şey görebilecek miyiz? Çünkü geçenlerde yine burada bir çocuk kaçırıldı Angela yüzünden. Şimdi hemen drone'u uçuşa geçiriyorum. Bakın siz de ekranda şu anda drone'u görüyorsunuz. Drone'u kaldırdık ve parka doğru gideceğiz. Bakın hala emniyet şeritleri parkta duruyor. Şimdi parka doğru yaklaşıyorum. Sizler de bu sırada alt tarafta mutlaka videoyu like atıp kanalıma abone oluyorsunuz. Bak drone'u uçuruyorken o like'larınızı, yorumlarınızı, aboneliklerinizi aşağıda görmek istiyorum. Bakın biz de hemen şuradayız ve şimdi parka doğru gireceğiz. Hatırlarsanız en son bu parka drone ile geldiğimizde Tom tam olarak şuradaydı. Tom oyuncağı vardı ve Tom oyuncağı birdenbire gerçek hayatta Tom'a dönüşmüştü. Hatta oyuncak da bizle konuşmuştu. Hatırlıyorsun değil mi kanka?
Evet.
Göstersene kanka. Bakın buradan da arabadan da Tom'u görebiliyoruz. Tom gözüküyor mu kanka? Bak çok küçük ama
Tom buradan biraz gözükebiliyor ya.
yani parkı görebiliyoruz. Yani Tom gerçek hayatta gelirse onu buradan da görebileceğiz.
Evet.
Lan! Oh! Oh! Tom Tom'a dönüştü. Ananı satayım. Oyuncak Tom'a dönüştü şu an, görüyor musunuz? Gerçekten inanılmaz ürkütücü bir videoydu.
Konuştu konuştu.
Mutlaka o videoyu da gidip izleyin eğer izlemediyseniz. Bugün de burada Angela'nın izini süreceğiz. Bakalım Angela'ya dair bir şeyler bulabilecek miyiz? Çünkü size önceki videoda söylemiştim. Bu parkta hem Tom hem Angela görülmüş ve çocukları kaçırmaya çalıştığı söyleniyor. Gerçekten çok korkunç, biliyorsunuz bu Tom ve Angela oyunlarının da gözünde kamera var olduğu falan söyleniyordu. Hatta daha önce beni böyle kayıt altına falan almışlardı. Yani ne videolar yaptık Tom ve Angela ile ilgili arkadaşlar. Duygulanıyorum böyle aklıma gelince ama şu anda Angela'ya dair izler bulmamız gerekiyor OSFC ailesi. Bu parka sanki birileri mi gelip gitmiş? Böyle sanki ayak izleri, böyle pençe izleri. Yemin ederim pençe izleri var, bak göstersene. Zaten ekranda görüyorlar ama <laughs> yani sanki böyle devasa pençeler var gibi ama Tom ve Angela bu kadar büyük mü ki gerçek hayatta?
Evet olsun.
Bir dakika, orada ne var? Bir şey var orada. O çocuk ayağı zannettim ama burada bir oyuncak. Bir dakika, bir dakika. Ne bu? Şaka yapıyor ama aslında Angela oyuncağı var burada. Ananı satayım, buradan da görülebiliyor. Şöyle yanına doğru gidiyorum. Bakın görüyor musunuz? Tıpkı geçen Tom oyuncağını gördüğümüz gibi bu sefer de burada Angela oyuncağı var. Bir dakika şöyle geride duracağım. Çünkü biliyorsunuz bu oyuncaklar gecenin üçünde falan canlanabiliyor. Bu oyuncak da her an böyle canlanıp drone'a falan vurabilir. O yüzden çok yaklaşmamaya çalışacağım. Angela'nın oyuncağını görüyor musunuz? Bir dakika, bununla konuşmayı denesem bana cevap verir mi? Biliyorsunuz Tom oyuncağı bana cevap vermişti. Angela.
Angela! Angela, sesimi duyabiliyor musun? Angela! Aa! Lan! Lan Angela! Lan ne oluyor? Lan drone'a saldırdı. Lan oyuncak nasıl drone'a saldırdı? Bir dakika. Galiba Angela geldi. Gerçek hayatta Angela geldi ve şu an drone'a saldırdı. Ne yapacağız? Lan ne yapacağız? OSFC ailesi drone'a saldırdı. Drone'a saldırdı şu an. Ne yapacağız? Bir dakika, bir dakika. Tekrar tekrar oraya doğru gideceğim ama umarım Angela? Bir dakika, Angela az önce buradaydı. Drone'a saldırmıştı ama şu anda onu göremiyorum. Bir dakika, acaba kaydıran oraya falan mı çıktı? Bir dakika, şöyle şuraya doğru bakacağım ama herhangi bir şey burada da göremiyorum. Yani siz bir şey görebiliyor musunuz? OSFC ailesi yorumlara yazın ama ben şu anda bir şey görmüyorum. Siz benim görmediğim şeyleri görüyorsunuz. Yorumlara o yüzden yazarsınız. Böyle birçok şeyi sizin sayenizde yakalamıştım ben de ama şu anda burada herhangi bir şey yok gibi. Yani Angela birdenbire drone'uma saldırdı. Ben oyuncak saldırdı zannettim ama o Angela'ydı ve sonrasında kayboldu. Tom da buralarda bir yerde olabilir mi acaba OSFC ailesi, ne diyorsunuz? Tom da buralarda olabilir mi? Şöyle etrafa bakınmaya devam edeceğim. Eğer Tom da buradaysa hem Tom'u hem Angela'yı burada yakalamış oluruz ama bence burada değildir. Angela'yı gördük ama Angela bildiğiniz drone'umuza saldırdı. Oyuncak hala orada mı? Oyuncak hala orada. Oyuncak hala burada, görüyorsunuz OSFC ailesi. Oyuncak hala burada ama Angela'yı şu anda kaybettik. Angela nerede? Şöyle etrafa bakıyorum. Şuradan bir çocuk yürüyor ama Angela değil değil mi kanka?
<laughs> Yok değil galiba.
Yok yok, o normal bir çocuk gibi duruyor. Ananı satayım. Angela parkın tam ortasında şu an, şuna bakın. Angela lan drone'a doğru mu geliyor? Drone'a doğru mu geliyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, kaldır kaldır kaldır. Hemen hemen uzaklaş. Bakın burada böyle bir toprak bir yol var. Oo, kablo varmış. Az daha drone'la kabloya çarpacaktım. Şöyle parkın yan tarafına doğru geçeceğim. Angela'yı bir de arkasından çekmek istiyorum. Angela beni umarım görmez. Lan nereye gitti? Şimdi buradaydı. Angela şimdi buradaydı ama kaybolmuş. Nerede Angela? Bir dakika, şöyle dönüyorum. Drone da şu anda düşük pil diyor OSFC ailesi. Bir an önce drone'u getirmem gerekiyor ama Angela'yı en son tam olarak burada görmüştük. Hatta şu az önce de şurada drone'a saldırmıştı. Şu an Angela'yı göremiyorum. Şöyle bir dakika, parkın tam içine bakmak istiyorum. Şu an buradan düzgün göremiyoruz ama parkın içinde olabilir mi acaba? Bir dakika, şöyle tam göstermek istiyorum size. Aa! Angela! Angela kaydırağın üstüne çıkmış. Buradan da beyaz bir şey görebiliyorum. Sen de görebiliyorsun değil mi kanka?
Evet, gözüküyor gözüküyor.
Bak beyaz bir şey, sırtını buradan görüyoruz ve drone kamerası da şu an direktman Angela'yı görüyoruz.
Oo.
Şuna bakın. Kaydırağın üzerine çıkmış. Galiba çocukları orada bekliyor. Bu sırada drone'un da şarjı bitiyor. OSFC ailesi drone'u artık geri döndürmem gerekiyor. Angela kaydırağın üzerinde. Şimdi drone'u indirip Angela'nın yanına gideceğiz. Çünkü drone'un pili artık yetmiyor. O yüzden drone'u artık indireceğim. Bakın sesleri duyuyorsunuz. Artık drone'u indirmem gerekiyor. Şöyle bakayım, araba falan gelmiyor. Drone'u tam şuraya indireceğim ve kaydırağa normal kendimiz gideceğiz. Şöyle drone'u buraya İndiriyorum. Arabanın üzerinden de korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz geçenki videoda Tom arabamın üzerinde beni beklemişti ve yüzüme resmen vurmaya çalışmıştı. Çok korkunç anlardı. Niye indiremedim lan? Ha, biraz daha, biraz daha ileri gidip indirebilirim. Tamam, şimdi ben drone'u indiriyorum ve parka doğru gidiyoruz bakalım. OSF ailesi drone'u indirdik ve kapattık. Bakın parkı görüyor musunuz? Bu parka tekrardan geleceğim ve bu sefer Tom ve Angela'yı aynı anda drone ile yakalayacağım. Bunun için mutlaka mutlaka like'larınızı, aboneliklerinizi, yorumlarınızı hepsini bekliyorum. Şu parka bak kanka, emniyet şeridiyle tamamen kapalı. Bakalım.
Çok ürkütücü ya.
Harbiden çok korkunç diyor. Sanki böyle cinayet mahalli gibi.
Aynen.
Gerçekten çok ürkütücü. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Video sonuna kadar mutlaka videoyu benim kanalıma biraz yapmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.